Evet, şu an en heyecanlı videolardan bir tanesiyle merhabalar. Şu an az önce saat 2'de tören başladı ve atama sonuçları açıklandı. Bu anı böyle hatıra kalsın diye videoya çekmek istedim. O yüzden şu an aslında sonuçlar açıklandı bilmiyorum. Gelin birlikte öğrenelim. Şu an gelin sonuçları birlikte öğrenelim. E-Devlet üzerinden öğreneceğiz. Zaten törende ne oldu ben de bilmiyorum. Töreni izleyemedik. Neyse gelin hadi bakalım.
Açıklandı liste.
Bakalım bir önceki videoda tercihlerimizi yapmıştık. Bakalım tercihlerden bir yer mi gelecek? <laughs> Ne gelecek hep birlikte göreceğiz. Ay, başladı.
Şimdi orada açar mısın?
Nasıl ya?
Ne oldu?
Ay şu an çok gerildim. Büyük ihtimalle sonuçları açıklamadılar. Hani öyle bir sonucunuz bulunmamaktadır diyor. Hani atanmasak atanamadınız der. Sistemde mi yoğunluk var? Böyle mi oluyor? Bilmiyorum. Nasıl oluyor <laughs> gerçekten bilmiyorum şu an. Çok gerildim. Bir daha. Bitmemiş herhalde. Anlayamadım niye böyle oldu. Kısmet. <laughs> Yani ateşim çıktı. Gerçekten. Böyle mi oluyor acaba? Hep gerçekten ben de bilmiyorum yani. <laughs>
Bilinçli değilsin anneannem.
Canlı yayını izleyemedik çünkü <laughs> gelinlik provası vardı. Gerçekten her şey böyle üst üste geldi. Gittik işte geldik. Canlı yayında herhalde böyle kura mı oldu ne oldu bilmiyorum. Acaba şey diyorum hani kuralları çekince mi açıklayacaklar? Atanamadıysan atanamadın yazması lazım. Ben en son ne zaman bu kadar heyecanlandım bilmiyorum gerçekten. Üniversite tercihinde çünkü biliyordum neresinin geleceğini. Hiç, hiç heyecanlanmamıştım ama şu an böyle bir gerildim. Neyse ben videoyu kapatayım. Gene gireriz. Girerken çekerim. Evet, şöyle bir üstümü değiştirdim geldim biraz rahatlamak için. Şimdi ilk defa tercih yaptığım için bu hemen böyle açıklanmıyormuş. Yani biraz süre geçiyor. Yani her televizyonlarda falan böyle açıklandı hadi bakın falan yazıyor ama öyle bir şey yok. Biraz kendime geldim ama şu an galiba açıklanmış. Yani açıklanmaya başlanmış en azından. Benimki bilmiyorum sisteme düştü mü. Şimdi gelin birlikte girelim. Hadi bakalım.
Hadi.
Az önce yalnız şöyle bir şey daha demek istiyorum. Az önce atanamadım korkusunu yaşadım. Gerçekten yaşadım. Çünkü hiçbir şeye bulunamıyor falan diyordu. Bir şeyler diyordu. Şu an konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Neyse gelin bakalım hadi. Bir daha bakıyoruz. Bence açıklandı artık. Yani artık yeter. Çünkü görenler falan olmuş. Kalbimin atışını gösterebilsem gerçekten.
<laughs> Kaçıncıya yaşıyoruz ya? Ay açıklandı.
Geliyor.
Geliyor.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Teknik aksaklık nedeniyle tamamlanamamış.
Hayırlısı. Tamamlanamadı.
Yenileyelim. Elbet açılacak. Siteden atıyor şu an. Şu an açıklandı, büyük ihtimalle siteden atıyor.
Ay çıkıyor.
<laughs> Ay şu an işleminiz devam ediyor diyor.
Deneyelim. Bu kadar heyecan olmaz ama.
Vallahi. Gerçekten.
Her şeye zararlı fazla heyecan.
Şu an dönüyor. Hala dönüyor. Ay kalbim çıkacak. Şu an en korktuğum atanamamak. <laughs> Gerçekten. Başka bir şey düşünmüyorum ya.
İnşallah atanırsın anneanneciğim. İnşallah Allah yardım edecek.
Gel bak.
Sakin ol. Her şey güzel olacak.
Hadi bakalım. Neyse bu videoyu sonra izleyeceğiz güle güle. Şu an açıklandığı için dönüyor yani. Dönüyor. Herkes girmiş belli.
Yarıya kadar geldi.
Atıyor siteden. Arkadaşlar siteden atıyor ya. Şimdi Feyyaz gördüyse. Aa, Sevil'in açıklanmış.
Aa.
Benim Urfa Siverek. Sevil Urfa Siverek'e atanmış. Tebrik ediyorum.
Aa.
Bak.
Evet.
Kutlarız Sevil'cim.
Sevil burada.
Sevil, tebrik ederiz kızım.
<laughs>
Biz hala...
Ay, hayırlı olsun.
Ay Batman Merkez.
Aa.
Senin mi?
Aa.
Ay. Hem de 5. tercih.
Oh.
Gözümüz aydın.
İyi şeyler çıktı. Her şey bizim gönlümüze göre olacak dedim ya ben. <laughs> Ama hep dedim Batman merkez çıkacak diye.
Ya Allah ne
Hangi kutlayacağım?
Ay. <laughs>
Sevinç gözümüz
Kuzum.
Ama hep Batman istedik yani.
Hayırlı olur inşallah.
<laughs>
Ay. Beşinci tercihe atanmışım.
40 tercih yaptı bak, 5.si yani.
40 tane yaptık. Beşincisi.
<laughs>
Ay atandım ya.
Çok şükür.
<laughs> Burada da benim tercih yaptığım yerlere kim atanmış diye gösteriyor. Beşinci tercihime işte ben atandım. Ortaokula atandım. Okulun adını söylemeyeceğim. <laughs> Öyle. Neyse sonra görüşürüz.
Bizler için dua edenlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Artık bundan sonraki maceralara da ortak olursun.
Evet.
Ha. Şeye hep böyle bakıyordum ağlayanlara falan. <laughs>
<laughs> <laughs>
Onu söyledim sonra.
Hayırlı olsun. Videoyu kapatmaya geldim. Çok çok tuhaf bir video oldu. Kısa bir video oldu. <laughs> Bu yaşamış olduğum heyecanı sizlerle paylaşmak istedim. Bana da bize de çok <laughs> hatıra kaldı aslında. Bu kadar bu şekilde olacağını hiç düşünmüyordum. Yani ben biraz daha rahattım işte hani olur falan mantığında ama ta ki işte şeyler açıklanana kadar, tercih listeleri açıklanana kadar Doğu açıldı full. Doğu içerisinde en iyi tercihi yapmaya çalıştık. Çünkü Bursa'da oturduğum için işte havaalanının olması gerekiyordu. Ulaşımın kolay olması gerekiyor. Zaten Doğu hani en az bir 15, 16, 17 saat ama en azından hani havaalanı falan olursa gidip gelmemiz kolay olur diye düşündük. Öyle bir yeri tercih etmeye çalıştık. Hani iyi bir şehirdense evet mesela Urfa, işte ne bileyim daha yakın işte Antep vesaire bu tarz yerlerin çok merkezleri olmasa da merkez ilçeleri var tabii ki yakınlarda bulunan. Onları tercih etmedik. Daha çok iyi bir okul olsun diye düşündük. Bilmiyorum, böyle bir tercih yaptık ve sonuç olarak Batman'a ilk 20 tercihimizi yazmıştık. Zaten önceki videoda bunu görmüştünüz. 5. tercihime atandım. Şu an şaka gibi geliyor ama yani bildiğiniz atandım. Gerçekten mutluyum. Bu süreçte böyle zaten hani en büyük şeyi Feyyaz'la birlikte yaptık. Ailem, herkes böyle bilmiyorum şey oldu. Çok yorucu bir süreçti gerçekten. Özellikle Feyyaz çok yoruldu. Çünkü o daha çok hani araştırdı, etti, sordu falan. Ona da buradan <laughs> tekrar teşekkür ediyorum. Bir haber isteyen herkes umarım atanır. Yani güzel bir mutluluk. Umarım orada geçen senelerimiz de güzel geçer. Zaten sizler de buna ortak olursunuz. Umarım herkesin gönlünden geçen, başka sonuçta da hani atanan arkadaşlarım oldu. Onların da Sevil mesela atandı. Sevil normalde Hatay'da oturuyordu. O da Urfa'ya atandı. Böyle mesafelerimiz yakınlaştı diyorum. Hani en azından böyle 178 kilometre falanmış onun atandığı yerle Urfa'yla Batman arası falan. Öyle onunla görüşürüz. Güzel haberlerini duydum. Diğer arkadaşlarım atananlar var. Hepsini de buradan tebrik ediyorum. Böyle ağlamalı, gülmeli, heyecanlı, panikli, bu kadar panik yaptığımı bilmiyorum. Gerçekten ben normalde hani heyecanlıyımdır. Kolay kolay böyle ortalık <laughs> içerisinde ağlamam. Ama koyacağım yani her şeyini hiç kesmeden direkt koyacağım. Hatta belki bu gece videoyu editler, yarın yayına koyarım. Hatta bu akşam bile koyabilirim, bilmiyorum. Bir günde iki video çok olabilir ama öyle güzel dilekleriniz için de yazanlar oldu. Herkese de çok teşekkür ederim. Umarım bundan sonra her şey bizim için iyi olur. Her şeyin hayırlısı diyelim. Videoyu da izlediğiniz için, bu sürece ortak olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda artık ne videosu olur inanın bilmiyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.